Vallahi nasılsınız?
İyiyiz Öykü Hanım, siz nasılsınız?
İyi vallahi, bu gala daşlı gala arkadaşlar.
Biraz öyle Öykü Hanım.
<laughs> Keyifler, ay gözler, Allah'ım gözlerimi alamıyorum, o ne? Aman Tanrım, bir sultan mı aramızda?
Aa evet, bugün sultan ilan edildim.
Aman Tanrım, bu ne güzellik Dilara.
Yakışmış mı? Güzel olmuş mu?
Çok.
Ya teşekkür ederim.
Alev alev yanıyorsun yani, şuradan kararıyor biraz renkler, ışıltılar falan <gasps> oluyoruz yani.
Göktaşı. Büyük olduğunu yansıdıktan sonra anladım. Ne kadar büyükmüş.
Ne oldu, sen bir şımardın, şımarıklığı taşıyamıyorsun galiba şu anda.
Ben çok sakinim, onu fark ettim. Kırmızı Oda'da çok sakindim.
Yo, niye? Çok zor duyuyorum seni.
Dedim ki Kırmızı Oda'da da çok sakindim. Bir şey oldu, bir şey ben de anlamadım.
Allah Allah.
Evet.
Nasıl? Heyecan var mı böyle bir?
Tabii ki, belki de heyecandan dolayı böyle sakinliğim.
He.
Ya,
Peki bir görürüz artık burada, bir boy gösterirsiniz diye düşünüyorum.
aa, tabii ki de.
Biraz da.
Tamam.
<laughs> Hiracığım.
Öykü Hanım.
Nasılsın?
Biraz iyi, biraz kötü.
Ne oldu? Niye iyi? Ya bize önce kötü haberi ver istersen.
Sevmediğim bir kelime söyledi Murat.
Ne dedi?
Gerizekalı dedim.
Yani biz hep birlikte Murat'ı kınayabiliriz bunun için.
Evet.
Murat.
Yani olacak iş değil Murat'ı.
Şaka yapma.
Murat asla yapma.
Ya Öykü Hanım şöyle.
Hiracığım, sana şu anda Murat'a bir ceza verme hakkı.
Havuza atlasın.
Bir ceza hakkın var. Düşünebilirsin.
Şimdi <laughs> büyük bir şeyler söylerim ama.
Düşünebilirsin. Hani düşünebilirsin. Ya biraz insaflı ol ama yani hani bir kelime bir işlem yani. Anladın mı? Bir kelimecik var orada, abartmayalım.
Ben senin kölenim desin.
Murat. Murat. Hadi. Hadi oğlum.
Ama bu öyle olmaz kuru kuruya, ben şuralarda gel. Vallahi giymişsin derileri. Gel, gel.
Danstan sonra söylesin.
Gel.
Hadi.
Hiracığım.
Gel hayatım.
Evet, evet.
Hira'ya bir daha öyle kelimeler asla söylemeyeceğim. Bunun için zaten pişmanlığı yaşadım. Zaten modun düşüklüğü tamamen benden kaynaklıydı söylemiş olduğum kelimelerle. Çok çok daha fazla dikkat edeceğim. Buradan Hira'dan herkesin huzurunda özür dilerim. Özel izleyicilerden, ailesinden, herkes adına tekrar tekrar özür dilerim. Onu çok mutlu edeceğimi düşünüyorum. Bir daha böyle kelimeler asla etmeyeceğim. O benim küçük bir prensesim. Eğer ben bir köleysem onun kölesi olurum tabii ki. Çünkü sevdiğim kadın. Seni seviyorum.
Güzel.
<laughs> Aşkım.
Hiracığım memnun musun?
Evet, memnunum.
Oldu mu?
Oldu.
Peki arkadaşlar, sizin performansınız vardı galiba.
Evet var.
Evet, hazırlandık Öykü Hanım.
Hazır mısınız?
Hazırız ama karıştırmayalım.
Çok rock'n'roll duruyorsunuz ama onunla ne dans yapacaksınız?
Evet, çünkü elbiseyle dans edemeyeceğim için bu şekilde kombinleyelim dedik.
Ya inanılmaz bir rock'n'roll böyle bir şey.
Evet, biraz öyle oldu Öykü Hanım.
O havalar var ama dans nasıl olacak bilmiyorum.
Ya yine paçet olacak ama ne yapalım, elbiseyle olmuyor çünkü.
Ha.
Yapacağımız figürlerde çünkü açık gelirse
Yapacağımız, evet.
Olmuyor.
evet olmuyor Öykü Hanım. O yüzden ben biraz daha kapalı giymesini istedim.
Tamam. Ama bir mutlaka hiç şüphem yok.
Yoksa böyle giymezdim galada. Evet.
Kesinlikle. Galada ne mümkün yani. <laughs> Ama yine taş gibisin maşallah.
Evet.
Teşekkürler.
Ne giyse taşıyorsun.
Peki hazırsanız sahne sizin.
Hazır mıyız? Hazır mısın?
Hazırız.
Hadi bakalım. Bebeğim biraz daha böyle gel.
İyi mi?
Dikkat et ya, oralara korkuyorum ben.
Tamam.
Bravo!
Seni çok seviyorum.
Aa, çok iyiydi. Mikrofon. Çok iyiydi.
Ay heyecanlandım.
Murat şimdi.
Aa, bu kadarını beklemiyordum.
Yemin ederim yürekten tebrik ediyorum.
Çok heyecanlandım. Ne güzelsiniz ya. Bravo.
<laughs> Aşkım dur. Çok
Dur.
Tamam tamam.
Çok çalıştınız mı bunu ya?
Hayır, yani çok çalışmadım.
Artık uyumunuz yıkılıyor demek ki o zaman.
Evet Öykü Hanım.
Teşekkürler.
Çok yakışıyorsunuz.
Heyecanlandım.
Maşallah diyelim.
Nazar değil.
Teşekkür ederim Öykü Hanım.
Buyurun. Yürümek isterseniz bir de yürüyüşünüzü alalım şuradan.
Teşekkür ederim.
Her yerim toz oldu.
Kim için yürüyorsunuz? Siz şip isminizi söyleyin.
Ha, Hirmor.
Hirmur için yürüyoruz. Bizi seven fandomlarımız için, ailemiz için, herkes için.
Hirmur.
O zaman yürüyelim.
Dönüşte mesajınızı da verin, olur mu?
Sen konuş, tamam mı?
Evet, konuşamam, çok heyecanlıyım.
3, 2, 1.
Hazırsanız müzikle beraber başlayın, buyurun.
Bebeğim sen bizim sevenlerimize seslenebilirsin.
Evet.
Yaklaşın kameraya isterseniz. Evet.
Hirmor çifti olarak yeni başladık ama güzel başladık. Danslarımızla, <laughs> figürlerimizle, çift uyumumuzla karşınızdayız. Murat'ı seviyorum. Saygı duyuyorum. O kadar.
Bravo.
Murat.
Kısa süre oldu ama Hiranur'a gerçekten çok değer veriyorum. Buraya geldiğim her an itibariyle onu görmek istiyorum. Ya her anımda onunla olmak istiyorum. Ya mutluluğumun sebebi tamamen Hira. Beni kendime getiren de tamamen Hira. Ve bunun bozulmasını asla gerçekten istemiyorum. Seni gerçekten çok seviyorum.
Alkışlarla sizi yerinize uğurluyoruz.
Çok sağ olun efendim.
Gerçekten teşekkür ediyoruz. Buse.